seksen beş liraya satılacak. beş yüz gram.
Sokak çocuğu oldun. Benimle gezmek sana yakışmaz.
Saat yarım olmuş.
Gel bak al.
Sen çıkardın ayakkabını.
Arkadaşım bekliyor seni içeride.
Ha.
Elindekini alayım Atakan'cığım, ver ver ver. Ya niye zahmet ettiniz ya?
Versene evladım ha. Aa, ne demek ne demek.
Aman ya.
Buyurun buyurun buyurun.
Nedir bu saatte bu
Sen mi yaptın Şenay Hanım?
Evet evet
gürültü ya?
Ay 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 ay.
kendi ellerimle yaptım.
Ne güzel olmuş. Ne güzel kokuyor ya. Harika harika.
Afiyet olsun şimdiden. Hadi kızım gir.
Evet evet.
Gir evladım hadi çabuk.
Evet.
Hadi bakalım.
Cengiz!
Misafir, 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 misafir.
Cengiz'i.
Bir insanın hiç boş günü olmaz mı ya? Ha? Ne yapacaksınız içeride? Niye gürültü yapıyorsun sen her gün ya? Yol geçen hanım burası kardeşim. O kim? Kesin bununla evlenecek bu adam bak. Bu adam bu kadınla çok gelip gidiyor buraya. Neyse ama bana gelmesinler de. Ama gürültü de yapılmaz. Bu kadar gürültü. Hakan Bey ve misafirlerinden nefret ediyorum.
Ya olmaz ki ya.
Geç oldu. Geç oldu.
Merhaba Cengiz Bey.
Ya lütfen ama
Siparişinizi yapayım.
Geç, geç oldu.
lütfen. Ya kız uyuyor mu? Ne oldu Deniz'e? Aa, hayırdır inşallah ya.
Teşekkür ederim.
Sabah erken mi kalkacaksın?
Cengiz'im, insan bir selam vermez mi ya? kırk yılın başı gelir seni. Sesin çıksın biraz sesin. Böyle olursan kızlarla nasıl anlaşacaksın Cengiz'im?
İyi günler Hakan Bey, merhabalar.
Heh şöyle, aferin.
İyi günler. Kızlarmış, erkeklermiş. Sana kaldı benim zaten aşk hayatım ya.
Çok mutlu olduk. Yemekler bir harika. <laughs> Değil mi? Özellikle misafirperverliği, değil mi? <laughs> Buraya geldiğimiz için çok memnun kaldık. Asıl harika olan.
<laughs> Ne misafirperverliği canım. Ben sadece paramla hava atmayı seviyorum. Havyar alır mısınız?
<laughs> Yavrum sen bir harikasın. <laughs> Yemekler. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Havyar. <laughs>
Şimdi mi ya? Şimdi mi?
<laughs> Hiç mühim değil. <laughs> Ne demek, ne demek? Saçmalamayın. Borç ister misin? Param var. <laughs>
Bir rahat bırakın ya.
Hakan abi.